Fethiye'de CHP'li gençlerden erişim engeline suç duyurusu. CHP Fethiye Gençlik Kolları, sosyal medya mecrası İnstagram için uygulanan erişim engeline karşılık Fethiye Adliyesi'nde suç duyurusunda bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Çoban yaptığı açıklamada AK Parti iktidarı, kontrol edemediği ve tahakkümü altına alamadığı bir alanı kanuna aykırı şekilde engellemiştir, dedi.
Özgürlük naraları atarak iktidara gelenler, başını ve sonunu düşünmeden aldıkları keyfi kararlar ile başta gençler olmak üzere halkımızı tek tipleştirmeye çalıştırmakta, itiraz eden herkesi düşmanlaştırmaktadırlar. Oysa AKP iktidarının düşmanlaştırdığı bu insanlar halkın kendisi, tahammül edemediği bu itirazlar ise bir halkın sesidir. Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun bürokratları tarafından alınan fakat hiçbir mahkeme kararına ve haklı gerekçeye dayanmayan kararlar ile İnstagram adlı sosyal medya platformuna erişimin engellenmesi de bu keyfi uygulamalardan birisidir. Bu suça karşı bir kere daha itiraz ederek halkımızın sesi olmak ve hukuki süreçleri başlatmak adına suç duyurusunda bulunmaktır. Bizler AKP hegemonyasına girmiş dahi olsa yargı organlarında görevini layığıyla yerine getirmek için emek veren anayasaya bağlı savcılar olduğunu biliyoruz. Bu uygulamaya karşı cübbesini düğme dikmeyi reddetmiş tüm savcılarımızı göreve davet ediyoruz.